Akıllı Tarım'dan merhaba, ben İrfan Donat. Her salı olduğu gibi karşınızdayız. Hafta sonu yirmi iki Mart'ta Dünya Su Günü'ydü. Kuraklığın gölgesinde bir gündü desek yanlış olmaz Türkiye açısından. Zira e, sıcaklıklar normallerin üzerinde seyrediyor, yağışlar yetersiz. Tarımsal üretim tarafında iklimsel baskılar her geçen gün artıyor ki geçtiğimiz ay biliyorsunuz donu konuşuyorduk, don etkisini konuşuyorduk, zirai donu. E şimdilerde kuraklık senaryoları tekrar ön plana çıkmaya başladı. Çünkü sadece yılbaşından bu yana değil, bu yılın yani bu sezon olarak yağış yılına baktığımız zaman Ekim ayından itibaren beş altı aylık süreçte yine normaline göre yağışlar çok çok altında seyrediyor bu sezon. Dolayısıyla işin e, tarımsal tarafı bizi çok çok daha fazla ilgilendiriyor. Zira toplam su kullanımının yaklaşık yüzde yetmiş yedisi devlet su işleri verilerine göre tarım sektöründe kullanılıyor. Peki biz bu suyu doğru yönetebiliyor muyuz? Bundan sonraki dönemde bizi ne tür riskler bekliyor? O riskin krize dönüşmemesi adına ne yapmak lazım? Bu tür sorulara bugün yanıt arayacağız. Netafim Türkiye ve Orta Asya Genel Müdürü Pınar Parmaksız bizimle birlikte olacak. Pınar Hanım bize Adana'dan katılıyor ki Çukurova'da herhalde geçen dediğim gibi Şubat ayında donu yaşadı. Şimdi de kuraklık senaryoları konuşuyor. Çünkü biraz önce e, yine Adana'dan gelen bilgiler Kozan tarafındaki işte baraj göletlerinde sular ciddi şekilde çekilmiş. E, dolayısıyla orada da yine kuraklık senaryoları gündemdedir diye tahmin ediyorum. Pınar Hanım hoş geldiniz yayınımıza.
Diliyorum.
Şimdi e, süremiz yaklaşık yirmi dakika. O yüzden böyle iyi değerlendirmek adına bugün de biraz hani somut, hani tespitin önesine, öner, ötesine geçip öneriler kısmını konuşalım istiyorum ki hani biraz önce değindim. E, Türkiye'de D S E verilerine göre e, suyun tarımda kullanım oranı yüzde yetmiş yedi. Kimisi yüzde yetmiş iki diyor, kimisi yüzde yetmiş üç diyor ama sonuçta yüzde yetmişin üzerinde e, ve dünya ortalamasında üzerindeyiz.
Evet.
Ve ben her programda bir oranı soruyorum çünkü orada bir değişiklik var mı diye. Bendeki en son rakamlar e, basınçlı sulama sisteminin toplam tarımsal sulamadaki payının oldukça düşük olduğu yönündeydi. Mevcut veriler, sahadan gelen bilgiler bize ne söylüyor şu anda oransal olarak?
E, mevcut veriler e, kırk dört milyar metreküp e, tarımda su tüketimi yapıldığını, bu da yaklaşık toplam su tüketiminin yüzde yetmiş beş yetmiş yedi dediğiniz gibi kısmına tekabül ediyor. D S İ verilerine göre de bu kırk dört milyar metreküpün İrfan Bey yaklaşık yüzde yetmişi en verimsiz olan salma sulama yöntemiyle sulandığını gösteriyor. Yani basınçlı sulama sistemlerine, modern sulama yöntemlerine ayrı, ayrılabilen kısım sadece yüzde otuz. Bunun da yüzde on yedisi yağmurlama ve diğer yöntemler, yüzde on üçü de damla sulama sistemleriyle kullanıldığını, çiftçimizin tarımda bu yöntemleri kullandığını gösteriyor son verilere göre.
Biraz da böyle karşılaştırmalı gidelim istiyorum bu programda. Şimdi Türkiye, evet Akdeniz Havzası'nda iklim değişikliğinden en fazla etkilenecek ülkeler arasında ama kuraklıkla ya da su stresiyle tek mücadele eden ülke değiliz. Yanı başımızda İsrail var ki çölde tarım yapıyor. Diğer tarafta bakıyoruz yine İspanya'da, Portekiz'de yeri geliyor, İtalya'da biz kuraklığı konuşuyoruz. Daha böyle ekonomik anlamda gelişmişlik düzeyi yüksek, tarım tarafında yenilikçi, inovasyona açık ülkelerde ve su kıtlığı çeken ülkelerde basınçlı sulama sistemlerinin toplamdaki kullanım oranları yüzde kaç? Var mı böyle kafanızda e, kabaca oranlar ki biraz karşılaştıralım istiyorum Türkiye ile?
Evet, yani kabaca tabii ki tam istatistiki verileri bilememekle birlikte e, Netafim'in Orbia'nın yüz on ülkede var olduğunu ve oradaki iştirakleri de göz önünde bulundurduğumuzda bizdeki yüzde otuzluk modern sulama sistemleri dünyada biraz daha yüzde kırklara yakın seyrediyor ama coğrafyadan coğrafyaya da açıkçası değişiyor bu. Bu biraz devletin de katkısının olduğu, hibelerin olduğu yerlerde daha hızlı e, ilerliyor İrfan Bey. E, ve tabii iklim krizinin böyle son derece hem dünyada hem Türkiye'de derinden hissedildiği, sizin de bahsettiğiniz gibi biz de Adana'da bunu çok derinden hissediyoruz. Hem yağışlar hem kar olmayışı hem de çiftçimizin yüzünün gülmeyişiyle. Dolayısıyla burada her ülke çok hızlı bir şekilde salma sulamadan modern sulama sistemlerine geçişi hem yönlendiriyor hem teşvik ediyor hem de çiftçinin bu anlamda eğitilmesini farkındalık çalışmalarıyla destekliyor.
İşte uzun yıllardır, yani on üç yıldır neredeyse aralıksız ben bu ekranlardan tarım programı sunuyorum. Gündemi yakalamaya çalışıyoruz, nabzını tutmaya çalışıyoruz. Ve bu oranlar yüzde yirmi beş, yüzde otuz bandındaydı. Yani tarımda basınçlı sulama sistemlerinin kullanım oranından bahsediyorum. Dolayısıyla çok yavaş yol alıyoruz. Bizi bu anlamda hızımızı kesen, önümüze engel çıkartan noktalar neler? Yani biz neden bunu yüzde kırk kırk beşler seviyesinde hala kullanamıyoruz ki? Randıman tarafında da zayıfız. Efendime söyleyeyim, daha hikayenin başlangıcı e, barajların, barajlardaki suyun toprakla buluşma süreci, tarlaya, bahçeye gidiş sürecinde bile hala açık kanaletleri konuşuyoruz. Kapalı sistemler her ne kadar yavaş yavaş e, çoğalmaya başlasa da oradaki hız da iklim değişikliğinin hızının gerisinde gibi geliyor bana. Nedir önümüzdeki engeller?
E, açıkçası son zamanlarda zaten özellikle iki bin yirmi dört yılı tarım sektörü için oldukça zor bir yıl oldu. Çiftçimiz neredeyse hiçbir mahsulde para kazanamadı.
Dolayısıyla zaten ortalama yaşın da elli sekiz yaş olduğu ve çiftçimizin de hem girdi maliyetlerinin yüksek olduğu, hem mahsul fiyatlarının düşük olduğu ve bunu karşılamadığı, iklim kriziyle karşı karşıya olduğu ve yeraltı sularının bunu desteklemediği böyle dönemlerde tabii ki ekonomik olarak geçindiriyor olması çiftçilerimiz için son derece kıymetli. Dolayısıyla çiftçiler elbette modern sulama sistemlerine geçişte su tasarrufu, çevresel dengeler, verim artışı, bütün bunları düşünmekle birlikte öncelikle bu maliyeti nasıl karşılarım? Üretim maliyetini karşıladıktan sonra acaba benim hasat zamanındaki mahsul fiyatım bu girdi maliyetlerimi karşılayacak mı ve rahatlıkla bunları satabilecek miyim? O fiyatlara bakış açısıyla bakıyor. Dolayısıyla özellikle Türkiye pazarında son birkaç yıldır mahsul fiyatlarının çok düşük seyretmesi çiftçimizi üretimden biraz soğuttu. Bunun için yeterli finansal kaynakların artarak verilmesi, çiftçimizin finansal olarak gerek hibe gerekse kredilerle daha fazla destekleniyor olması, onların eğitimlerle, farkındalık çalışmalarıyla modern sulama sistemlerine ve bunun en etkini olan damla sulamaya geçişin ne tür katkılarda bulunduğunun gösterilmesi ki bu, burada sadece su tasarrufundan bahsetmiyoruz. Su tasarrufu olarak yüzde yetmişlik bir su tasarrufu olduğunu biliyoruz. Fakat aynı zamanda gübreden ki önemli bir girdi maliyeti, aynı zamanda enerji maliyetinden bahsediyoruz. Bu da yüzde ellilik bir tasarrufa gösteriyor, tasarruf gösteriyor ve en az yüzde otuz otuz beş civarında da bir verim artışından bahsediyoruz. Dolayısıyla bu farkındalık çalışmalarıyla çiftçimiz hem girdi maliyetlerindeki tasarrufu görecek, hem verim ve kalite artışından dolayı aynı birim alandan daha fazla verim elde ederek kazancının da yükselişini gözlemleyecek. Dolayısıyla hem finansal kaynağa ihtiyacımız var daha fazlasıyla, hem bilinçlendirme ve eğitim ve farkındalık saha çalışmalarına ihtiyacımız var ve dediğiniz gibi tarla içine su gelinceye kadarki kapalı sistemlere geçiş, bunların kolaylaştırılması ve çiftçinin bilemediği konularla ilgili bu tarz eğitim çalışmalarını dolu dizgin yapıyor olmamız lazım. Hem özel sektör hem S T K'lar hem de devlet kanadından.
Çok önemli bir nokta. Yani hep, hep biz sürdürülebilirliği konuşuyoruz ya, işin tabii üretim tarafı, çevre, ekolojik hassasiyet vesaire bunlarla bir bütün olarak ele alıyoruz. Ama dediğiniz sürdürülebilirlik meselesi işin finansal tarafında da çok önemli. Yani çiftçi ürettiği ürün ya da akıttığı o alın terinin karşılığını alacak ki tarlasına, bahçesine yatırım yapabilsin. Yani hala eğer ben ne kazanacağım da bu parayı nasıl yatıracağım ya da karşılığını alır mıyım kaygısı aslında Bu işin sürdürülebilirliğinin önündeki en büyük engellerden bir tanesi diye ben yorumluyorum. Biz bunu e, ahırlardaki yatırımlar, hayvancılık tarafı için de konuşuyoruz zaman zaman. Bitkisel üretim tarafı için de konuşuyoruz. Demek ki burada da bir finansal açıdan fiyat istikrarı sürdürülebilirlikte çok kıymetli hale geliyor. E, şimdi Türkiye'nin dört bir tarafını geziyorsunuz, ekipleriniz var. Özellikle kuraklık, iklim riskinin en yoğun yaşandığı ve önümüzdeki döneme dair daha da artacağı düşünülen bölge olarak hangileri öne çıkıyor?
Evet.
Tabii ki biliyoruz hani Karadeniz tarafındaki yağışların yine görece daha iyi gittiğini biliyoruz ama hani bir İç Anadolu gerçeğimiz var, bir Güneydoğu Anadolu'daki suyun yönetişim problemi var. Nedir öne çıkan anekdotlar?
E, açıkçası bahsettiğiniz gibi Karadeniz haricinde hemen hemen her bölgede kuraklık riskini görüyoruz. Zaten sulama birliklerinin verdiği kararlar da gerek Aydın'da, gerek Seyhan'da, Adana'da bunların göstergesi niteliğinde. E, Ama İç Anadolu bölgesi, Güneydoğu Anadolu bölgesi ve Akdeniz özelinde diğer bölgelere göre yağış rejiminin daha azaldığı ve ilk başta da bahsettiğiniz gibi Ekim ve Şubat sonu verilerine baktığımızda da hem mevsim normallerine göre hem de geçen seneye göre yağışların yaklaşık yüzde otuz azaldığı, bu bölgelerde biraz daha fazla yüzde otuz beş civarında azaldığı gözlemleniyor. Demek ki buradaki tarımsal üretimde ve üretimin sürdürülebilir olmasındaki riskler daha yoğun. Aynı zamanda İç Anadolu bölgesindeki obruklar, yeraltı sularının çekilmesi ve oradaki planlı üretimle alakalı devletin verdiği kararlar da oradaki su kısıtının diğer bölgelere göre çok daha yoğun olduğunu gösteriyor. E, tarlalar e, direkt boş bırakılıyor, e, özellikle birinci ekimlerde. Bunların hepsi aynı zamanda su kısıtının yoğun olduğu bölgelerde diğer bölgelere göre daha yoğun görülüyor İrfan Bey.
Peki su kısıtının yoğun olduğu bölgelerle basınçlı sulama sistemlerinin yaygın olduğu bölgeler arasında bir korelasyon var mı? Yoksa bu iş biraz daha böyle bilinçle alakalı olduğu için hani genel itibariyle algı şudur, hani Batı'da Ege, e, Trakya çiftçisi biraz daha bu konularda e, bilinçli davranıp, ki biz bunu verimlerde de görüyoruz zaman zaman, e, birim dekar başına olsun, hayvan başına verimlerde olsun. Öyle bir e, şey var mı? Yani oradaki korelasyonu merak ediyorum.
Evet. Şimdi her şey ihtiyaçtan doğar. Dolayısıyla su ihtiyacı olan bölgelerdeki korelasyon da damla sulamaya geçiş anlamında daha olumlu. Yani İç Anadolu bölgesindeki mısırın çok önemli bir kısmı damla sulamayla sulanıyor ama Adana'da hani son zamanlarda gördüğümüz su kısıtlanmasına rağmen yağış da daha fazla olduğu için <laughs> Mısır'daki damla sulamaya geçiş çok çok yavaş hala. Dolayısıyla bu bahsettiğiniz korelasyon ihtiyaca binaen olumlu seyrediyor diyebiliriz.
Burada biraz önceki sohbette hani dediniz ya, çiftçinin geliri, burada ürettiği üründen para kazanması, yatırım yapabilmesi. Şimdi baktığımız zaman teorik olarak, ki pratikte de zaten karşılığı var. Bugün ben bir çiftçi olarak basınçlı sulama sistemlerimi tarlama, bahçeme kurmak istesem yüzde elli gibi bir hibe desteği var bildiğim kadarıyla. Bu yıllardır var.
Evet.
Yeni bir şey de değil. Ama ben şu sonucu çıkartıyorum.
Evet.
Demek ki bu destek de artık enflasyon karşısında ya da çiftçinin refah payından aldığı o oranın azalmasının da belki etkisiyle istenilen etkiyi yaratmıyor. Acaba burada o destekleme politikasını yeniden mi gözden geçirmek lazım? Oranları yeniden mi güncellemek lazım yukarı yönlü? Ya da başka bir modele mi geçmek lazım? Sizin var mı öneriniz?
Ya enflasyonist ortamlarda, Türkiye gibi piyasalarda dediğiniz gibi yüzde elli hibelerin, ki orada referans fiyatlar da biliyorsunuz etkiliyor e, bu fiyatlamaları ve verilen hibelerin oranlarını. E, dolayısıyla revize edilmesi ve yukarıya çekilmesi lazım. Mesela size dünyadan örnekler vereyim.
Lütfen.
E, belki o bir yol gösterici olur. Hindistan'da yaklaşık yüzde yetmiş civarında bir hibe oranı mevcut. Ee, ve özellikle küçük çiftçilere ve marjinal çiftçilere hemen hemen yüzde yüzünün verildiği birçok bölge var. Aynı şekilde Fas'ta yüzde yetmişin üzerinde hibeler söz konusu. Meksika'da yine yüzde yetmiş beş civarında. Ee, ve birçok ülke aynı zamanda suyun etkin kullanımı için devlet kanalıyla bu hibelerin oranlarını yukarıya çekiyor. Bizde bir de enflasyonist bir ortamda girdi maliyetlerinin yüzde yüzlerin üzerinde artışından bahsediyorken buradaki oranların e, gerek ayrılan kaynaklarda gerek hibe e, oranlarında yukarıya çekilmesi, buradaki prosedürlerin biraz daha e, yavaşlatılması veya daha yumuşak hale e, getirilmesi bence e, çiftçilerimizin tarımsal üretimden soğumaması ve canla başla e, üretim yaptığında para kazanacağı bilinciyle de hareket edebilmesi için son derece e, önemli kaldıraç görevini görecektir.
Yani dediğiniz nokta çok önemli. Bir de konunun o kadar farklı boyutları var ki. Şimdi belki hibe oranının yükseltilmesi kamu tarafında ek bir maliyet gibi gözükebilir ama orta ve uzun vadede baktığımızda aslında bu işin ne kadar daha karlı olacağının da işareti. Zira sizler de paylaştınız, birçok Dünya Su Günü'nde e, kurum da bunu paylaştı. Bugün damla sulamayla yapılan bir tarım ya da salma sulamayla yapılan, yani yüzey sulama deniliyor, salma sulama deniliyor, vahşi sulama diye ifade ediliyor halk arasında. Arada ciddi bir su kayıp farkı var.
Yani bugün salma sulama dediğimiz zaman hem bitkinin o sudan yararlanma oranı, hem topraktaki P H değerlerinin bozulması, tuzlaşma oranı, hem erozyon gibi ciddi risklerle karşı karşıyayız. Hani bunların maliyetini ölçebilmek çok zor. Çok pahalı bir şeyden bahsediyoruz aslında. Siz biraz bize rakamlarla söyleyebilir misiniz? Yani bir tarlada eğer damla sulama olursa bu işin maliyeti, verime etkisi ne olur? Salma, yüzey sulama olursa ne olur?
Evet. Aslında e, mahsullerle alakalı genel bir hem kendi tecrübemizden ortalama e, verim artışlarıyla alakalı arkadaşlarımızla çalışmalar yaptık. Mesela son zamanlarda buğday üretimi e, son derece popüler, susuz da yapıldığı için. Susuz e, tarım yapılan buğdayda dekar başına yaklaşık iki yüz kilolar alınıyorken damla sulamada bu dört yüz elli kiloya çıkıyor. Hatta belirli bölgelerde sekiz yüz sekiz yüz elli kilolara kadar çıkabiliyor İrfan Bey. Bakın e, şeyde bile maksimumunu görmediğimiz ortalamaya baktığımız zamanda bile iki katından fazla bir buğday üretimi fazlasından bahsediyoruz. Yıllık buğday üretimi yaklaşık yirmi milyon tonmuş Türkiye'de. Burada damla sulamaya geçişle bunların yaklaşık yirmi üç milyon ton oluşu ve on milyar adet daha fazla somun ekmeğe de tekabül ettiğiyle alakalı çalışmaları ben dün hazırlanırken okudum. Bakın buğdayda böyle bir fark var. Mısır'da yine ortalamalardan bahsediyorum. Çünkü Adana'daki mısır çiftçisi yağıştan ötürü biraz daha fazla alıyor ama Türkiye ortalamasında dekar başına dokuz yüz kilolar alınıyorken damla sulamaya geçişte bu bin beş yüz kilolara bir buçuk tona çıkıyor. Pancarda aynı şekilde sekiz buçuk tondan on bir tona çıkıyor. Yani yüzde otuzla başlayıp yüzde yetmişlere hatta iki katına çıkan tarla ürünlerinde mahsul verimi söz konusu. Tabii fındık mesela çok çarpıcı bir üründür ama Karadeniz bölgesindeki tarımsal üretim potansiyeli daha düşüktür. Fakat buna karşı fındık ve Karadeniz yağış almasına rağmen doğru zamanda az gelen veya hiç gelmeyen yağış rejiminden ötürü oradaki damla sulamaya geçişteki mahsul verim artışı üç katı ve randıman da yüzde on civarında daha fazla. Dolayısıyla bu çarpıcı ürünler aslında başta maliyetli gibi görünen damla sulamanın şu anda da toprak altına geçişle birlikte ve ekonomik çözümlerle birlikte bunun verim ve kalite olarak artı girdi maliyetlerindeki tasarruf olarak ki girdi maliyetlerinin yüksekliğinden bahsediyoruz son iki yıldır çok daha fazlasını getirecektir ve amorti yaklaşık bir yıl içerisinde bütün bu sistemler kendini de amorti ediyor.
Yani dediğiniz şey çok çok önemli. Artık neredeyse kullanılmayan ürün yok. Eskiden bunun alanı ilk çıktığı zamanlar belki daha dardı ama şimdi çeltikte dahi kullanılıyor ki bu arada Trakya'da da yine yağışların yetersizliğinden dolayı çeltik tarafında e, risk olduğu dile getiriliyor. Sulama tarafı için söylüyorum. Bugün her alanda kullanılabiliyor ve akıllı sulama sistemlerine, yapay zeka destekli artık sistemlere geçtik. Yani biz dediğiniz gibi toprak altına iniyor ve sensörlerle toprağın nemini ölçerek, işte hava şartları, iklim şartları, meteoroloji bilgilerini derleyip toparlayarak işin içine diğer girdilerin yine kullanımını organize edecek bir sistemden bahsediyoruz.
Evet, evet çok doğru. Çünkü yapay zeka her sektörde olduğu gibi tarımın da içerisinde yer almalı ve son zamanlarda çiftçimizin ve özellikle yeni neslin dijitalleşmeye, tarımda modernize olmaya bakış açısının çok daha olumlu olduğunu görüyoruz. Büyük bir umutla ve gururla. Çünkü arazilerimiz, bahçelerimiz aslında üstü açık fabrikalar gibi. Hem iklim kriziyle mücadele etmeniz lazım, suyu veriyorsunuz, gübreyi veriyorsunuz ama bitki acaba ne kadarını alıyor? Bunları gözlemlemeniz lazım. İşte bu da bahsettiğiniz sensörler vasıtasıyla oluyor. Bu sensörlerin getirdiği verileri analiz edip hem meteorolojik verilerle hem agronomik datalarla harmanlayıp onu uzaktan kontrol etme şansı sağlıyor dijitalleşme. Çünkü kontrollü tarım eşittir sürdürülebilir tarım. Hem mevcut nüfus için hem de gelecek nesiller için gıda güvenliğini sağlamak durumundayız. E hem toprak sağlığını korumak hem zaten çok kısıtlı olan ve su stresinin gittikçe arttığı böyle zamanlarda suyu da kısıtlı kullanmamız, doğal kaynakların tamamını gerçekten gerektiği kadar kullanmamız ancak kontrollü tarımla mümkün. Bu da tarımda dijitalleşmenin getirdiği bir avantaj. E, olmazsa olmaz. Bunun için de biraz önce bahsettiğimiz finansal desteklerin çiftçimize, yatırımcımıza verilmesi son derece önemli. Çünkü aynı birim alandan artan nüfusu doyurabilmek için biz daha fazla tarımsal üretim elde ediyor olmamız lazım. E, Bu da dijitalleşmeyle mümkün.
Onu da yaparken kaynakları yönetmek gerekiyor ki onlar da sonsuz değil dediğiniz gibi biraz önce dikkat çektiğimiz aslında temel nokta da o. Toprağımız sınırlı, su kaynaklarımız sınırlı ve bunun doğru yönetimi karşılığında biz o verimi, e, optimizasyonu sağlayarak e, elde edebiliriz ki bu işin bugününü düşünürken yarını da düşünerek bunu yapmak gerekiyor. Dünya artık bunu yapıyor. Bizim de yapmamız lazım. Artık e, dediğimiz gibi sera gazının e, her geçen gün her noktada hesaplanan nokta noktada karbon kredisinin de artık bu alanda da konuşulduğunu biliyorum. Süremizin sonuna geldik.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum paylaştığınız bilgiler için. E, havalar sıcak,
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Havalar sıcak gidiyor. Daha bu konuları çok konuşacağız gibi gözüküyor. Umarım yanılırız. Umarım ilkbahar güzel geçer, yağışlı geçer. Nisan, Mayıs ayları. Bu senaryoları bir, bir, bir kenara koyarız ama barajlardaki doluluk oranına vesaire baktığımız zaman bu artık bizim yeni normalimize dönmüş gibi gözüküyor. Çok teşekkürler tekrar paylaştığınız bilgiler için. Netafim Türkiye ve Orta Doğu, Orta Asya Genel Müdürü Pınar Parmaksız'la birlikte bugün kuraklığın gölgesinde yağışların yetersiz olduğu, sıcaklıkların yüksek olduğu bir dönemde kuraklık senaryosunun tarıma etkilerini konuşmaya, sizlere aktarmaya çalıştık.
Ben teşekkür ediyorum.
Yarın her çarşamba olduğu gibi saat on iki otuzda Tarım Analiz'de karşınızda olacağız. Şimdi hoşça kalın.